Ayba.
Sen ne yapıyorsun ya? Ne dedin ya?
Arkan geliyor. Arkan var. Aynen. Sen de be. Sessiz.
Ya ananı sikeyim ya. yüz yirmi ne ya?
Enti tapın enti.
Sana dört var bile fazla.
Audi A beş otobanda kal.
Git sırtını ona yasla. Zaten
Daha
yaşayamaz.
Fazla.
Bu kadar.
<laughs>
Çok da gösterme de.
Lan oğlum kamerayı lan göt deliyor oğlum.
Arkadaşım terk etti.
Abi ne oluyor, şarkımı dinletiyordum ya.
Biliyorum kankam. Biliyorum kanka. Biliyorum.
E, nasıl beceremiyorsun peki?
Ananın amından kanka.
Abi.
Kanka. Ananın amından beceremiyorum. Bunu duymak istiyorsun galiba. Ananın amından beceremiyorum.
Ama baksana bak.
Siz bir ara Facebook grubunda Wolf Team Sikiş izleyen, izleyen çocuğu biliyor musunuz? O olayı hatırlıyorsunuz mu?
Evet.
Aklıma o geldi amına koyayım.
Ayıp ya.
Minik.
R P'ci değilim ama bazen siz gülün diye bazı şeyleri abarttığım doğrudur.
Lan amına koyduğumun göt vereni.
Burada niye kinlendim bu kadar amına koyayım ya?
Annesi belir.
Oğlum bak ana küfür falan hiçbir şey demedi, buna dellendi amına koyayım.
Lan amına koyduğumun göt vereni. Annesi belirsiz.
Bunu annesi bırakmış değil mi? Annesi bırakmış mı?
Sen nasıl bir annesin?
Buradan sesleniyorum.
Ne mi sesleniyorum?
Çok ağladım, çok ağladım.
Hocamı senden çıkartacağım. Amına kodum.
Amına kodumun piçi seni. He? He?
Kodum. Amına kodum.
Tamam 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 tamam.
Abi sen bana niye buluyorsun?
Eray bebeğim.
Oh hadi. Oğlum bu neydi kanka? Bu ne amına koyayım ya?
Nasıl yani?
Mert sağ, sağ ön tekerleğinde
Siz buraya mı, buraya mı yapamadınız?
Ee?
İkisinin de değmesi lazım duvara.
Ya Kadir siktir git amına koyarım senin!
Siktir git, ben geçemiyorum ikisini.
Gördün mü bak?
Bak bir dakika, bir dakika, karşı tarafta yaşlı teyze cama çıktı yine.
Siz duyar, yemin ederim duyar yapma.
Abi düzenli anal yap.
Abi abi.
Bar bar bar. Bar ağzına...
Önce niye
Hayır hayır. Ba bağır ağzına
Ayberk'in kameradan Baran'a baksana.
Kola döküldü.
Olmadı işte ya.
Al bismillah.
Usta basıyor.
Yumruk atalım pezevenge.
Var. Uzakta kanka.
Kastım onu, kastım onu.
Kanka sarsılmışken vuruyor ki yani. Ballıysa ben ne yapabilirim?
Tamam.
Şimdi.
Amına koyarım ha. E'ye basınca turbo atıyor lan.
Kanka öldüm.
Ebo, Ebo. Aa, Ebo kanka.
Lan gerizekalı!
Şansımızı sikeyim
Ne güzel bir yola. Oğlum bu nasıl bir tavşan, ananı sikeyim.
Adam bile yazamamış ki.
Bu ne ya? Bu ne bu ne?
Şu an Eray Can Özkenar'ın yayınını yükseltmekle meşgulüm. Hayır, ona veremem o kadar para. Lanet olası herif, yirmi bin dolar istiyorsun benden. <laughs> Şaka mı bu? Ha, tamam. Tamam, ona iki lira veririm. Domatese götünü sikeyim.
Bana yemin ederim böyle bir şey gelmedi.
Benimki çirkin bir hale geldi biraz ama.
Bu arada.
Bana gelene bak.
Bunu ben, bunu ben bozmuş olamam ya.
İyi gitmiş gayet. Ba bana gelen darbeden
Bu bana geldi.
Gelmedi.
Kanka ben,
ben mi bozdum acaba?
Bana gelen darbine bak.
Kanka bu ne oldu?
Bana gelmedi.
Bir kromozomu düşüyor bak.
Kanka son saniye boya boya boya.
Kanka bana böyle bir şey geldi amına koyayım. Ben ne yapayım?
Kanka bir şey diyeyim mi?